Ya Allah'tan korkacaksın
Bir tane işte dağıtacağız.
veyahut
Artık.
korkmayacaksın. Korkmadığın zaman Allah mahlukatına tecelli eder, onlardan korkarsın. Bu korktuğun şey kocaman dev gibi olmasına lüzum yok. Mesela şimdi aklıma geldi. Fare, fareden neye korkuyorsun ya? Fareden korkuyor. Değil mi? He? Farenin cürmü ne ya? Ne dersin?
Efendim, faremden korku bence şöyle. Mundar olduğu için, pis hayvan olduğu için o şekil. Yoksa fare.
Ben, ben sana o mevzuyu demedim. Fareyi al, ye demedim sana ya. Fareyi boynunda taşı demedim.
Allah razı olsun.
Hı?
Yine sizden cevap.
Evet, işte böyle.
Allah razı olsun.
Demin bahsettiğim gibi Allah seni kahredecek mi? Çok büyük şeylere lüzum yok. Nemrut'a ne yaptı? Bir sivrisinek veya daha küçük bir sinek. Burnundan girdi, beynine yerleşti. O kadar fazla ses çıkardı ki uyuyamıyordu, yatamıyordu. Kendi kendine bunun ilacı kafasına vurulursa teskin olur zannediyordu. Vurdular, gene çare yok. Bir taş almışlar, beze sarmışlar, bir vurmuşlar. Nemrut nalları dikmiş. Tamam mı?
Tamam.
Evet. Yani ufak bir şeyle senin işini bitirir Allah. Evet.